Hepinizin spor kulüplerimiz, muhtarlarımız, hasılı kelam Fatih'in eşrafı, Fatih'in sahibi, tarihi yarımadaya Fatih'e hizmet eden siz değerli gönül dostları, hepinizin Ramazanı mübarek olsun, afiyet olsun, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Ramazan'ın 18. günü. 29 gün programımız var bizim. Ramazan'ın 29 gününde, yani bir Arefe gününü ayırdılar bize arkadaşlarımız bu programları yaparken. Ve sair zamanlarda her akşam Fatih'in değişik bölgelerinde, değişik semtinde, meydanında, caddesinde Fatihlerimizle Ramazan orucumuzu açıyoruz. Ortalama 2500 ile 5000 insan katılıyor bu iftarlarımıza. Bu kadar yoğun tempoda asıl Fatih'e hizmet etmekle görevlendirilmiş değerli Fatih protokolü ve bizim için inanılmaz önemli anlam ifade eden siz değerli temsilcilerimizi ancak bir güne, bütün gönül dostlarını bir güne sığdırmak suretiyle böylesine güzel bir atmosferi oluşturduk. Katılımınızdan dolayı hepinize tek tek şahsım adına ve belediyede çalışan arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Temsil ettiğiniz kurumları, temsil ettiğiniz kitleleri göz önünde bulundurduğumuzda buradan mübalağasız 15 tane toplantı çıkarılması gerekiyor. Çünkü sivil toplum kuruluşları ve derneklerin çok önemli derneklerin temsilcileri var. Kulüp temsilcileri var. Şehit ailelerimiz var ki biz her Ramazan'da muhakkak şehit ailelerimize özel bir iftar veriyorduk. Ama bu sene olağanüstü bir ilgi, özellikle sokak iftarlarında insanlarımızın olağanüstü beklentilerini karşılamak amacı ve gayretiyle böylesine karma ama aynı zamanda gönülden bir toplantı, gönülden bir iftar yemeğini oluşturduk. Değerli dostlar, Ramazan ayı bir defa rahmet, mağfiret ve bereket ayı. Ramazan ayı nefsimizin, şahsımızın bir yıllık muhasebesini yaptığımız ay. Ramazan ayı aslında geçmiş bir yılın hesabını verirken gelecek bir yılın da programını yaptığımız ay. Bu anlamda son derece hem insanların kendisi için önemli, hem etkileri açısından toplum için son derece önemli bir ay idrak ediyoruz.
Bizim açımızdan Ramazan denince, yani belediye açısından Ramazan deyince Ramazan'ın bu sosyal boyutu bizi son derece ilgilendirmekte. Şimdi batılı düşünürlerde, doğulu düşünürlerde bir konuda ittifak ediyorlar. Diyorlar ki bütün insanlık şu anda çok ciddi bir mana krizini yaşamakta. İnsanlık, insanlığı ayakta tutan değerlerin yozlaşmasıyla adeta kaygan bir zeminde tutunmaya gayret ediyorlar. Bunu nasıl düzelteceğiz? Veya bu değerleri yeniden nasıl olgunlaştırıp toplumun bütün katmanlarına yaygınlaştıracağız? Onun için biz Ramazan'ı tüm bu değerlerin yeniden yaşatılması, yeniden toplumun bütün kesimle paylaşılmasının bir aracısı, bizim açımızdan önemli bir zaman dilimi olarak düşünüyoruz. Mesela yine genel görüş, insanların artık evlerine her türlü eşyayı alabiliyorlar ama yuva sıcaklığından mahrum ailelerimiz var. Yiyeceklerimiz artıyor ama işin lezzeti kayboluyor. Tanışıklıklar, dostluklar artarken aslında gerçek anlamda muhabbet edecek arkadaş bulmakta zorlanıyoruz. Görüntüler güzelleşirken işin özü kayboluyor. Bilgi çoğalırken hikmet kayboluyor. İlim ve irfana, ilme özellikle yakalamakta ve bulmakta insanlar olağanüstü imkanlara sahipken irfan kaybolmaya başlıyor. Birliktelikler ve ilişkiler kalplerdeki sevgi açlığını gidermeye yetmiyor. İşte Ramazan bu anlamda bizim için son derece önemli. Ramazan ayında yapılan ibadetlerin bireysel olmakla birlikte sosyal yönü bizi son derece ilgilendirmektedir. Neden? Çünkü güçlünün ihtiyaç sahibinin, güçsüzün ve ihtiyaç sahibinin en fazla düşünüldüğü an. Ramazan bir başkasının mutluluğundan büyük bir haz alındığı bir ay. Paylaşmanın verdiği mutluluğu yaşandığı ay. Üstad Necip Fazıl Kısakürek şöyle söyler. Eğer tadını bilirseniz ekmeğinizi paylaşmanın verdiği haz bizatihi ekmeğin kendisinden son derece daha tatlıdır. Modern anlayışta maalesef bunlar yok. Değerlerin yok olduğu bu anlayışta insanlar ruhundan arındırılmış, renklerinden sıyrılmış, manasını yitirip kendinden başka her şeye dönüşmüş nesneler haline dönüşmüşlerdir.
Bakın, çok ciddi bir konuya temas etmek isterim. Modern anlayışta mülkiyet sahibiyle tüketim hakkı arasında bir fark gözetmez. Halbuki bizim inancımızda malik olduğun, sahip olduğun her şeyin hakkını vermek zorundasınız. Eğer satın alma gücü varsa her şeyi tüketebiliyorsunuz. Sevgiyi, muhabbeti, aşkı, dostluğu, malı, mülkü, her şeyi yozlaştırabiliyorsunuz ve her şeyi tüketebiliyorsunuz. Bu adaletsizliğin yolu maddi imkanı olanların aşırı tüketimden vazgeçmelerine ve daha paylaşımcı bir tutum takınmasıyla ancak son bulur. Yine aslında insanların önündeki en büyük mutlu olmalarının önündeki en büyük engel yine insanların kendi nefsinden kaynaklanan hırsları ve açgözlülüğüdür. Şunu da bilmeliyiz ki dünya aslında insanların normal ihtiyaçlarını karşılayacak kaynaklara sahiptir. Ama dünya insanların hırslarını ve insanların açgözlülüğünü karşılayacak kaynaklara sahip değildir. Biz Ramazan'ı bu işin paylaşmanın, fakir fukaranın bulunup onun desteğinin yapılmasının, olanla olmayanla toplumun hemen her kesiminden insanların aynı sofrada aynı ekmeği paylaşmanın aracı olarak görüyoruz. Onun için sokak iftarlarımızı bu denli yaygınlaştırıyoruz. Değerli Fatih'imizin değerli temsilcileri, Fatih'imize hizmetle görevli saygıdeğer temsilcilerimiz. Ben bu duygu ve düşünceyle İstanbul'un Fatih'in en güzel mekanı olan Topkapı surlarının içerisinde bir bakımdan fethin de sembolü olan bu güzel mekana katılımınızdan dolayı, şeref vermenizden dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Nice Ramazanlara, nice Kadir Gecelerine, nice bayramlara sevdiklerimizle, dostlarımızla. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.